Well, yes, I do. Oh, yes, I do.
Tekrardan merhabalar. Kısa bir kahve arasından sonra Google'dan Efecan Kurşun'la beraber oturumumuza devam ediyoruz. Efe merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, selamlar herkese.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın Ali. Teşekkür ederim beni çağırdığınız için. Buradaki herkese de teşekkürler. Zaman ayırıp da bu seansa katıldıkları için.
Süper. Ben lafı uzatmayayım. Malum sana bayağı bir e, terletici soru da gelir diye düşünüyorum. O yüzden sahneyi direkt sana bırakıyorum.
Tamam, tamamdır. O zaman ben e, önce bir kendimi tanıtarak başlayayım. Günaydın herkese. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Benim adım Efecan Kurşun. Zaman ayırdığınız ve dediğim gibi bana e, bu seansa katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bugün anlatım aslında biraz sohbet havasında olacak, geçmesini özellikle istedim. E, size kısaca kendimden bahsedeceğim. Kariyer yolculuğumdan biraz bahsedeceğim. Samimi bir anlatım olmasını e, istiyorum. Son beş dakikayı zaten soru cevap için e, kullanmayı planlıyoruz. Ee, öncelikle rolümden size biraz bahsetmek isterim. Ben e, Google Türkiye ofisinde Analytical Consultant rolünde e, çalışıyorum. Bu Analytical Consultant rolü aslında tipik olarak bizim e, Türkiye'deki elli kişilik organizasyonumuzda e, biz çok büyük e, harcamalar yapan müşterileri yönetim şeklini biraz daha farklı yapıyoruz diğer ufak olanlara e, kıyasla. Sektör konusunda uzman industry manager arkadaşlarımızla birlikte belli başlı stratejik planlamalar e, yapıyorlar ve bu e, stratejik planlamaları yaparlarken yanlarında bir de Analytical Consultant ve Account Manager ile birlikte e, ilerliyorlar. Bu Analytical Consultant'lar Google'ın kendi sahip olduğu veriyi kullanarak bunun belli başlı indeksleyerken tam olarak o veriyi göstermeden sektör spesifik o müşterilerle e, çeyreklik toplantılarda ve belli başlı tabii özel durumlarda da e, destekler olunduğu olabiliyor. E, onlara bu insight'ların çıkartılması, bir sonraki hareketlerini yapmaları, yatırımlarını yönlendirmeleri, bizim tarafımızdan da ürünlerimizden vazgeçmemeleri konusunda yardımcı olabilmek için bu insight'ları çıkartan bir e, e, işleri var. Ben tipik olarak bir e, analytical consultant değilim aslında. Ben bir sektöre bağlı çalışmıyorum. Genelde sektöre dedike çalışıyor analytical consultantlar. Ben product ekibine bağlı olarak çalışarak başladım. E, Google Marketing Platform özelinde, yani Google Analytics, D V üç yüz seksen ve S A üç yüz seksen, yani bildiğimiz o search olmak üzere bir tık daha teknik bir e, rolüm var. Daha çok ben bizim data yerine müşterilerin verisiyle e, çalışıyorum. Bunun içerisinde modelleme yaklaşımları olabiliyor. Bizim cloud'da kaldırılan bazı servisleri kullanmaları, belli başlı A P I'lerin ayağa kaldırılması tamamen müşterinin e, e, iş objektiflerine göre e, bizim tool'ların top noktada kullanılmasını sağlama e, da onlara destek oluyorum. Aynı zamanda mesela yurt dışında bir e, benzer sektörde çalışan bir e, müşterinin yapmış olduğu başarılı bir çalışmanın Türkiye'ye de scale edilmesi konusunda destek alıyorum. Bunların nasıl yapılması gerektiği konusunda, nasıl ekiplerin çalıştığı, nasıl özellikle ne kadar zaman aldığı, proje planlarının nasıl yapılması gerektiği konusunda leadlik görevini üstleniyorum. Bazen bunu ajanslarla yaptığımız oluyor, bazen in-house ekipleriyle yaptığımız oluyor. Bazen biz de oradan müşterinin e, büyüklüğüne göre de destek olduğumuz da olabiliyor. Mühendislik ekiplerinin organize edilmesinde de destek oluyorum. Bazen girip kendim de oradan koda girdiğimde oluyor gibi e, size kısaca özetlemiş olayım. Ondan sonra birazcık da e, bugün ajandaması yani biraz akademik tarafından da bahsedeceğim. Ondan sonra kariyerin genel anlamda nasıl bu e, gelişiminden bahsedeceğim. Tavsiye kısımları da olabilir. Kendimi nasıl geliştirdiğimden de bahsedeceğim. Diyeyim, diğer kısımlardan da e, geçmiş olayım. Aslında ben e, iki bin on bir senesinde ilk olarak yani liseden Robert Koleji'nden mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümüyle başladım. Babam da orada e, akademisyendi. Benim için çok da yani uzak bir alan olmamakla birlikte orada e, başladım ama çok e, kişisel olarak ve karakter olarak çok fazla böyle belli bir yerde kalmayı seven, hızlı bir şekilde ilgi alanları değişen bir insan olduğum için orada bile ikinci sınıfın ortalarına doğru işte elektronikle birlikte e, şey yapmaya başladım filan derken böyle ilgi alanım sürekli değişiyordu. Ondan sonrasında onu da salaraktan e, dördüncü sınıfın sonunda doğrudan dedim ki ben dedim bir macera olsun, yurt dışına e, gideyim. Direkt okul biter bitmez nasıl yapabilirim ama en kolay yolu master'dı o zaman. E, İngiltere'de University of Manchester'da e, Computation Science, yani hesaplamalı bilimler gibi düşünebilirsiniz. Bilgisayar e, destekli bazı analizlerin yapıldığı e, robotics ve e, ileri üretim teknolojileri alanında spesifikleşen bir e, alanda master'ıma e, başladım. O dönemin içerisinde tabii çok farklı alanlarda çalışan arkadaşlarla birlikte kolabore işler yapıyorduk. E, son dönemlerine doğru e, tezimi de aslında biyoteknoloji alanında e, akıllı implantlar üzerine yazmıştım. Ne, ne alaka diyebilirsiniz. Aslında o dönemlerde yani ben o, sonuçta yurt dışında yaşadığınız bir dönemde şöyle düşünebilirsiniz. Hani orada orada benim bir tane hocam vardı. E, <laughs> Profesör Jorge. O kendisi Bir e, çok futbol e, takip eden biriydi. Benimle de şakalaşırdı. Kendisi Türkiye'de Galatasaray tutuyormuş. Ben de Fenerliyim. Bana bu konuda şakalar yapardı derste. Ben de sırf bu e, iletişimimizden kaynaklı tez döneminde ya hocam siz ne yapmak istiyorum e, tezimi derken bir anda kendimi bu bu e, implantlar, biyoteknoloji e, alanının içerisinde buldum gibi bir süreç oldu. Hiçbir fikrim yoktu. Konu hakkında sıfır background'um vardı. Gide gele yaklaşık beş altı ay boyunca sabah dokuz akşam beş o tez döneminde full doktora öğrencileriyle laboratuvarda e, çalışmalarda bulunduk. Onun sonrasında ise şöyle diyebilirim size, e, tezimi tamamladıktan sonra e, bir imkan, yani birazcık daha e, İngiltere'de kalmak istiyordum. E, ancak e, bunu yapmanın iki tane yöntem var. Bir gidip ya orada tabii ki e, bir iş bulacaksınız ya da e, akademik olarak devam etmek gerekiyordu. Benim o dönem akademik olarak şansım yüksek oldu. Çünkü çok da e, o birlikte çalışmış olduğum hoca e, dünya çapında saygın bir hocaydı ve e, bana doktoraya da devam edelim dedi. Hatta Cambridge'de de onunla birlikte e, çalışan bir e, ekipleri vardı. Bu endoskopi cihazları var, biliyor musunuz bilmiyorum. Ameliyatta bir e, kabloyla vücudunuzun mide bölgesine giriyorlar ve onun ucunda bir kamera anlık olarak orada bir e, hastalık, belli başlı hastalıkların teşhislerini yapma üzerine bir e, takım kuruyorlardı. Efe dedi buraya devam edelim birlikte. Şeyi e, scholarship anlamında da bana bayağı bir e, destek olmuşlardı. Ancak ben tabii ki o kadar bir istekli değilim. Bu işin içerisine girerken de ben hiçbir zaman bu alanda böyle gidip uzmanlaşayım, artık çok nişleşiyordu konu. Bir böyle bir arada kaldım ve dedim ki yani ben bunu kabul etmeden önce bir iş başvuruları yapmak istiyorum. Derken işte kariyerimin başlama noktasında o, o, o noktalar diyebilirim. Bu arada Türkiye'ye de geldim. Bir buradaki hocalara da sordum. Buna okursam ne yapabilirim Türkiye'de gibisinden. Çok da fazla imkan yoktu açıkçası yani hocalık yapmak dışında. Ondan sonrasında e, yaklaşık bir dokuz, sabah dokuz akşam beş, yine dediğim gibi İngiltere'de bir dört aylık, o zamanlar öyleydi. Bir öğrencilik vizesinden sonra dört ay devam ediyordu. Bir iş arama sürecim oldu. Tabii orada birazcık da yani kendime nasıl bir güveniyorsam, hiç de bir iş tecrübesi olmadan böyle en yüksek yerlere falan başvuruyordum. Hep böyle işte Rolls Royce'lar olsun, Boston Robotics'ler olsun, böyle bayağı e, sağlam yerlere başvuruyordum ve hiçbirinden kabul alamadım. Yaklaşık dört ay içerisinde her yerden seri reject yedikten sonra dedim ki ben burada herhalde iş bulamıyorum. En iyisi dedim Türkiye'ye döneyim. Ondan sonra Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndüğüm süreç içerisinde de aslında ne yapmak istediğimi çok fazla bilmiyordum. Yani belli bir e, gidip yani tek bir kafamda şey var, vardı. Başlangıçta bir fabrika ortamında çalışmak istemiyordum. Bir de şehir merkezinde olmak istiyordum. Çünkü kendim de biraz kreatif bir insanımdır. Böyle fotoğraf çekmeyi severim, resim yapmayı falan severim. Birazcık daha böyle ilham alabileceğim yerlerde olmayı, bir de arkadaş çevremden de uzak kalmak istemiyordum. Tek böyle kendi kafamdaki amacım buydu. Yani böyle şey falan da bir amacım yoktu. Yüksek paralar kazanayım gibisinden de bir planlamam yoktu.
Derken böyle e, LinkedIn'de birçok başvurular yaparken kendimi e, danışmanlık şirketlerinden bir tanesine buldum. Bu Big Four diyebileceğiniz e, e, Ernst and Young, Deloitte, P W C ve K P M G dörtlüsünden oluşan bir e, yapı var biliyorsunuzdur. Danışmanlık ve e, audit alanlarında destek veriyorlar. E Y'da ben teknoloji biriminde o dönem oranın başında e, vizyoner bir e, müdürleri vardı, senior manager'ları Rafet Bey. O bende potansiyel gördü ki e, beni e, işe aldı diyebilirim. Tabii ki kendisiyle de konuştuğumda o dönemin içerisinde burada şimdi kariyerinin başında olan arkadaşlar da vardır. Genel olarak birazcık da beni tanımışsınızdır. En azından akademik olarak tamamen hardcore bir e, mühendislik background'ından gelen biri olarak kendimi finansal ve danışmanlık e, alanında, finansal servis alanında çalışan bir firmaya da buldum ve konu hakkında hiçbir fikrim yoktu açıkçası. Ama bir yandan da e, bir şekilde hallederiz mantığıyla, kervan yolda düzülür mantığıyla bana da güvenmeleri sayesinde bu sürecin içerisinde birçok şey öğrenme fırsatım oldu. Farklı domainlerin kullandığı tech setup'larını öğrendim. En azından teknoloji tarafındaydım. Yani bir programlama bilgim olduğu için o kısımlarda zorlanmadım. Normal bir fizik modellemesi yapmaya göre çok daha basit e, kalıyordu orada yapılan işlerin en azından matematiksel anlamdaki backgroundları. E, oradaki tech setup'larını öğrendim. Ne amaçla kullanıldığını anlamaya çalıştım. Bazı genel geçer framework'leri öğrendim. Bunların arasında mesela belki aranızda bilenler vardı. İşte I F R S olabilir, işte International Finance Reporting Standard. Bankalar bunların e, dünyadaki standart raporlama sistemlerine herkesin birbiriyle uyuşması ve denetimlerin düzgün bir şekilde yapılabilmesi için belli standartlarda verilerin tutulması gerekiyor. O standartlarda raporlanabilmesi için her şeyin akışının düzgün sağlanması gerekiyor. Bunlara uygun mesela uzmanlaşan arkadaşlarımız vardı. Segmentasyon çalışmaları yapılıyordu. Fiyatlandırma modellemeleri yapıyorduk. E, kredi skorlama modelleri yapılıyordu. Birçok farklı alanda, birçok farklı projede çalışma fırsatı buldum. Sunum kısmım aslında zayıftı. Onu geliştirdim. Tüm bu alanlarda gelişince de tabii kendime bir güvenim geldi. Birçok tabii tool'u da öğrendim. İşte bankalar S A S kullanıyordu analitik çalışmalarda. E, girdiğim bir sigorta firmaları işte I B M'in S P S S'ini kullanıyordu. İşte bazen mesela o dönemki müdürüm Rafet Bey, ya biz yedek bir model yapmak istiyoruz. Ekipte R bilen kimse yok. Efe sen şunu öğrensene diyordu. Gidip onu öğreniyordum. Yani böyle hem kendimi geliştirdiğim hem de birçok farklı e, sektöre de girip çıktığım bir dönem oldu. O yüzden yani ama çok az para kazanıyordum resmen, yani normal şartlar altında e, kendi peerlerimin aldığı paranın neredeyse yarısına yakın miktarda bir e, para kazandığım bir dönemdi e, diyebilirim. Yani bunu samimi bir şekilde size söyleyebilirim. Öyle bir şeyim yoktu. Hani bir öğrenme aşamasındaydım. Bu iki senelik iş, e, dönemin içerisinde tam olarak ne yapmak istediğime karar verme noktasındaydım. Ve Dedim ki bu işi sevmeye başladım. Bir üst noktaya taşıyayım. Nasıl yapabiliriz bunu? Türkiye'den yurt dışına iş yapabilen bir yerlere bakıyordum. O sırada e, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bir öğretim görevlilerinden bir tanesi Kerem Bey. O da e, bir ekip topluyordu. Türkiye'den yurt dışına e, özellikle Gulf bölgesine, yani Azerbaycan, Kuveyt, Katar, e, ondan sonra e, Irak, Suudi Arabistan gibi bölgelerdeki büyük telekom firmalarına ağırlıklı olarak onun oradan network'ü ve öncesinden danışmanlık network'ü de vardı. Oralara yine böyle kompleks modelleme e, projeleri yapan bir danışmanlık ekibi kuruyordu. Yaklaşık sekiz dokuz kişilik bir ekipti bu, Maven Partners isminde. O ekibe beni davet etti. Efe'yle beraber yapabilir miyiz? Ben de ilanlarını görmüştüm. Böyle davet etti derken hani ben bir meraktan ulaştım kendilerine, neler çalıştıkları üzerine. Gidip seyahat olasılığı da vardı. Ve nihayetinde e, orada çalışmaya başladım. Belli bir süre seyahat ettim. Tamamen farklı bir mindset'e geçiyorsunuz. Cuma, cumartesi tatil mesela orada. Buradan cumartesi günden uçağa biniyorsunuz. Pazar günü işbaşı yapıyorsunuz. Perşembe günü dönüyorsunuz. Bütün nevriniz dönüyor. Tatillerde arkadaşlarınızı görüyorsunuz mesela sosyal medyada. Siz orada daha değişik bir ortamdasınız. Irak'a gittiğim zamanlar da oldu. Böyle zırhlı arabalara bindiğimiz zamanlar da oldu. Elektriklerin kesildiği zamanlar da oldu. Ama tamamen benim için böyle bir komandoluk dönemi gibi bir dönemdi. O dönemde de bir tık daha nispeten iyi para kazanmaya başlamıştım. Çünkü o yurt dışına gittiğimiz ve genel anlamda çoğu kişinin gitmek istemediği bölgelerde çalıştığımız için e, bir tık daha yani iyi para kazanıyorduk diyebilirim. Ama o geçmişteki kaybımı en azından e, dengeledi diyebilirim. Ondan sonra tamamını paketleyecek olursak da en nihayetinde benim geldiğim nokta mental anlamda birazcık da şeydim, hani girdim gördüm birçok farklı sektörü, telekom olsun, banka olsun, sigorta, lojistik olsun, kamuya da iş yaptığımız vardı. Kurumsal yapılar ve içindeki bu hiyerarşik sistemler, bu belli başlı çıkar çatışmaları olabiliyor. Görüyorsunuz tabii siz doğrudan firmaya da çalışmıyorsunuz ama gözlemleme fırsatınız oluyor. Çok hoşuma gitmedi. Yine bir ben bir yeni bir soluk arayışına girmiştim ve dedim ki bir de bir dijital tarafları deneyeyim, nasıl olur acaba gibisinden. Tekrardan bir e, yani böyle bir LinkedIn'de gezerken Google'ın ilanını gördüm. Tabii ki de e, bir oradan bir apply'a bastım. Yani çok da umutlu değildim açıkçası. Derken inanılmaz uzun süren bir sekiz aylık sürecin sonunda yani böyle bir görüşme yapıyorsunuz. Aradan iki Yani ben burada Google'un sözcüsü olarak doğrudan konuşmadığımı zaten Ali'ye de öncesinde söylemiştim. Ama tamamen kendi samimi e, tecrübelerimden bahsediyorum. Tabii ki çalışmak için güzel bir e, ortamı var. Ama bu giriş sürecinde müthiş uzun süren e, bir görüşme. Ondan sonrasında benimkisi en azından öyleydi. İki ay sonrasını atıyorlardı. Ondan sonraki bir hafta sonrasında nasıl olduğunu anlayamadığım uzun bir sürecin sonucunda e, olumlu sonuçlandı ve kendimi şu anki size başlangıçta bahsettiğim rolümün içerisinde buldum. Bu da e, oraya geçiş hikayemi de böyle özetlemiş e, olayım. Bunu sadece bu işlerle ilgilenmiyorum bu arada. E, onun haricinde başka Generative A I alanında da bayağı e, son zamanlarda bir senedir çalışıyorum. E, side hustle olarak bir kendime bir e, proje, ben genelde kendimi geliştirirken şöyle yaparım. Bir tane projeyi hedef olarak seçerim. O projeyi gerçekleştirirken genelde onun hakkında çok fazla bilgim olmaz ama onu yaparken her şeyini öğrenirim. Ve bunu yaparken kimsenin beni de böyle stres altına sokmasına izin vermem. Çünkü o projeyi zaten kendim koymuşum. Başımda bir müdür yok. Ve dedim ki ben bir photo editor yapacağım ve bu Generative A I ile çalışacak. Üstünde e, istediğim bölgeyi editleyebildiğim, referans image'lerini kullanabildiği bir yapı olacak. Ve onu üzerine çalışmaya başladım. Yaklaşık bir beş altı ay öncesinde. Bir ay öncesinde de onu tamamladım. Open source bir şekilde yayınladım. Gayet de güzel, şu anda ilgi de bayağı artmış durumda. Free tamamen. O yüzden onun da bir reklamı da olmasın ama yani reklam geçmiyor zaten de. Funcraft, onu da GitHub'tan araştırırsanız bulabilirsiniz. Diyeyim, e, en önemli şey burada kendim bir şeyi öğrenme aşamasında bir kendinize bir hedef koyun, bir proje yapmaya çalışın. Onun dışında yok işte oradan sertifika aldım, bilmem ne, onun dışında şu kursu tamamladım. Tabii ki bunlar da önemli ama aslında bir işi yaparken öğrenebilirsiniz diyebilirim. Ve son olarak da birkaç tane takip edilebilecek kanallardan bahsedebilirim size. Gönderebilirsiniz sorulardan tabii ki. Soru mu geldi Ali?
Evet Efe, eğer senin için de uygunsa soru cevap yap.
Yok, gö- tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tamam, süper o zaman. Merhabalar, ben Ayşe. İTÜ'den bu yıl mezun olacağım. Fakat biliyorsunuz ki teknoloji sektöründe çok hızlı değişimler gerçekleşiyor. Bu hızlı değişime ayak uydurabilmek için e, size sunulan eğitim programları nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Genel anlamda e, alanımda bana sunulan eğitim alanları son çıkan product'lar. Şimdi biz Google'da çalıştığımız için sürekli bizim tarafta da belli başlı gelişmeler oluyor. Ve biz bunların isterseniz, e, tabii bu herhangi bir teknoloji şirketinde de böyledir. Öncesinde dog food dediğimiz, yani dünyaya açılmadan bir ürün, onun e, Deneme ve test kısımlarına girerek başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bunu kullanmaya adayım. Kullanıyorsunuz. İlk başta dünyada kimse kullanmadan bütün o konudaki e, geri bildirimlerinizi yapmanızı sizden düzenli bir şekilde bekliyorlar. Bazı arkadaşlarımız mesela Stadia ekibine e, dahil olmuştu. Belki biliyorsunuzdur, bir fikrinizi fikri olanlar vardır. Bu Netflix'in gaming versiyonu. Onunla alakalı çalışan e, arkadaşlar vardı. Görüyordum bilgisayardan sürekli laptop'tan oyun oynadıkları bir dönem vardı mesela. Ama dünyaya açılmamıştı ve fail oldu mesela product e, baktığınızda. Ondan sonra bu şu anki kullanılan Gemini için de çok uzun bir senedir biz onu kullanıyoruz, testlerini yapıyoruz. Kaynaklar anlamında bakacak olursanız da e, belli başlı alanlar var. Tabii ki herkesin çalıştığı alana göre değişiyor ama mesela yapay zeka alanında bir e, kendinizi geliştirme planınız varsa benim size tavsiye edebileceğim alan mesela Hugging Face diye bir site vardır. Bu Hugging Face sitesi anlık olarak dünyadaki güncel modellerin yayınlandığı bir marketplace'tir. Oraya girip mesela onların model kartlarını okuyabilirsiniz. Or- oradan onların research paper'larına zıplayabilirsiniz. Ben de şimdi kalkıp mesela gidip research paper'ın detayındaki bütün matematiksel fonksiyonları okumuyorum ama bir abstract'ını okuyup neyi amaçlamışlar bunlar yapmayı, ondan sonra ne elde etmişler kısmına baktığım zaman sonra bir dosyasını, safetensor dosyasını indirdikten sonra onunla kendim testler yaparak kendimi geliştirmeye çalışıyorum. YouTube'dan belli başlı kişileri takip ediyorum. Daha böyle lider özellik kişiler. Çok teknik kişileri oradan takip etmiyorum ağırlıklı olarak ama atıyorum bu Andrew Ng gibi, Andrej Karpathy gibi, yani bu Tesla'nın e, otopilotunu yazan çocuğun, onun mindset'ini öğrenmeye çalışıyorum. Ya da farklı e, mesela George Hotz gibi daha böyle kafası kırık, bu PlayStation ikiyi crackletmiş, e, iPhone'un jailbreak'ini yazmış bir çocuk var. Onun bir kanalı var. Onları takip ediyorum. Nasıl yaklaşımlarda bulunduklarına bakıyorum. Nasıl workflow'ları takip ettiklerini anlamaya çalışıyorum. Tamamen onlara uygulama amaçlı değil de yani bu işin top noktasında neler yapıyorlar, nasıl bir e, benim de çünkü bir indie developer tarafım olduğu için e, o yaklaşımları da anlayabilme açısından o, tara- o tarafları takip ediyorum. Sürekli araştırma güdüsü içerisinde olmanız lazım. Bildiğiniz şeyleri de unutabilirsiniz bu arada ama bundan korkmayın, yani unutursunuz ama aslında onu kullanmaya geldiğiniz noktada mutlaka hatırlarsınız. O kaynaklara tekrardan ulaşırsınız. Pratik yapmak önemli. Sadece okuyup şey yapmak e, yeterli olmayacaktır. Hani izlemek, okumak, birazcık pratik yapmaya kendinize alıştırmanızı tavsiye ederim yani. En büyük verebileceğim tavsiye budur.
Efe, süper. İstersen son soruyu hemen alayım. Ee, sen ben Azan, hepimizin merak et, en çok merak ettiği konulardan birisi de globaldeki çalışma fırsatları.
Alalım.
Bu bağlamda Google Türkiye ekibinden çalışanlara globalde de kariyer fırsatları sunuluyor mu?
Evet, sunuluyor. Çok da fazla sunuluyor. Bizdeki ekipteki çoğunluk, özellikle şöyle bir imkanımız var. Normal yaptığınız işe ek olarak yüzde yirmilik bir iş daha alabiliyorsunuz. Buna yüzde yirmi diye geçiyor bütün şeyin içerisinde. Ek iştir bu. Bu globalden bu işlere başvurabiliyorsunuz. Onların da canına minnet. Çünkü bir tane daha eleman geliyor sizinle birlikte ekstradan çalışmak için gönüllü oluyor size destek olmak için. Bunu yapan arkadaşlarımız oradaki ekiplerin hepsiyle tanışıyor, hepsiyle arkadaş oluyorlar ve bu bir senelik süre boyunca onlarla doğrudan çalışıyorsunuz. Ve ondan sonra isterseniz o bölüme geçmek veya çalışmak için zaten direkt müdürünü tanıyorsunuz. Yani tamamen aslında, yani bu tabii torpil gibi değil de onlarla birlikte çalıştığınız için otomatik olarak bir pozisyon açıldığı noktada sizi tercih ediyorlar. Çünkü işi de bilen bir kişi oluyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Böyle yapan arkadaşlarım çok fazla var. Hatta ben de yüzde yirmilik proje yapıyorum. Ee, yani bu imkanlar çok var diyebilirim.
Süper. Efe, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, burada biliyorsunuz ki vaktimiz gayet kısıtlı aslında. O yüzden sizin sorularınız varsa yani hala devam ediyor ama e, Efe'ye LinkedIn üzerinden e, ulaşabilirsiniz diye.
Aynen, Efecan Kurşun'u beni ekleyip oradan sorabilirsiniz. Aşırı aktif değilim LinkedIn'de ama yakaladığım zaman cevap veririm diye düşünüyorum.
Tamam, süper. Efe, çok teşekkürler. Emeğine sağlık. İyi ki geldin.
Bir şey değil.
Görüşmek üzere.
Zaman ayırdığınız için teşekkürler. Görüşürüz.
Arkadaşlar, kısa bir kahve arasından sonra oturumumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Oh.